Kolay değil bir ülkünün içine doğmak. Kolay değil bir ülkeye sevdalı olmak. Kaç zemheri geçirdi bu kutlu dava. Kaç Şubat soğuğu vurdu kimsesiz gecelerde. Nihayetsiz nöbetler, adaletsiz bir düzen. Ne yaralar bıraktı ay yıldız yüreklerde. Yufka yüreklilerle çetin yollar aşılmaz. Çıkamaz yokuşları yemininden vazgeçen. Taşıyamaz bu yükü inanmayan yürekten. Bu dava haktan yana, bizim için çok kutsal. Korunan istiklaldir, hazırlanan istikbal. Davaya yemin ettik, hilale sevdalandık. Ülke için var olduk, bir ülküye yar olduk. Ne vazgeçtik, ne döndük inandığımız yoldan. Bir hilalin uğruna ne güneşler kaybettik. Dinle şehitlerini, sana neler söylüyor. Yüreğini hazırla, şimdi şafak söküyor. Milliyetçi Hareket Partisi. Ülkümüz ömür boyu candan öte.